Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta ilk bölümümüzde Dağyenice Göleti'nde günübirlik kamp yapacağım. Ee, daha önce bu gölete gelmiştim. İlk çektiğim videolar arasında vardı. Hakan'la beraber motorla gelmiştim. Bu hafta arabayla geldim. Annemler izinliydi. Annemle teyzem izinliydi. Hadi onları da gezdim. Değişiklik olsun. Hem e, günübirlik kamp yaparız. Hem Bursa'ya da yakın zaten. E, hem dedim balık tutmak için oltalarımı falan attım işte. Bakalım nasibimize bir şey gelirse bekliyoruz. Yani şu zillerin çalmasını bekliyorum da o da çalmıyor. Sabahtan beri bekliyorum. Şöyle bir çalsa yeter. Yani balık tutmak mevzusu, mevzu değil. Önemli olan şu zilin sesini duymak. Bir de ben e, on beş gün önce yeni bir araba aldım. Bakayım gözüküyor mu? Araba şurada gözüküyor. Onun da videosunu bakalım e, yakın zamanda çekip atacağım detaylarla ilgili. Bakalım şimdi oltalarımı toplayacağım. Bir şey var mı şansımıza bilmiyorum, bakalım nasibimize. Bir de e, tenekede tavuk yapacağız ama çok farklı bir yöntemle yapıyoruz. Hani daha önce ben tenekede tavukta güzel yaptıklarım da oldu ama bu düzgün bir teneke bulamadım. Ben şimdi bir de tavuğu görmüyorsunuz. Yanıyor falan. Babamla beraber farklı bir yöntem bulduk. O yöntemi deneyeceğiz. Hani babam bana ayarladı onu. Bakalım onu şimdi deneyeceğiz. Hani tavuğun yanma şeyi falan yok şu şekilde. Bakalım şimdi ben oltalarımı toplayayım. Eğer bir şey çıkarsa ben zaten çekip gösteririm size. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsi karavana. Daha hiç mısırlara dokunan yok. Burada da yerde de. Ama geçen hafta ben şey ekmiştim. Baba Sultan Göleti'ne ekmiştim. Orada şey tutmuştum bir tane. Ee, ne balığı? Alabalık. altı yüz on beş gram gelmişti. Şimdi ee, video izleyenler şey diyebilir. Hani şu an alabalığın av yasağı var ama bu tuttuğum balık gökkuşağı alabalığı. Bunlarda av yasağı yok. Bu şeyden sonra o videoya da araya girerim ben. Görüntülere girerim, izlersiniz. Şurada teleferik gibi bir şey var. Oradan insanlar böyle geliyor karşıya, gölün üstünden. Şurada ufak kano gibi bir şey var. Baba Sultan Göleti alabalık. Güzel bir boy.
Şimdi bunun için biz e, teknik olarak şunu kullandık. Normal su güğümü gibi bir güğüm aldık. Artık siz tencere mi ne derseniz. Ortasına da şunu e, babam şeylerden uydurdu. E, marketlerin hani e, raflarında hani fiyat şeyleri oluyor ya. Onları kestik. Buna göre uydurduk, kestik. Şu şekilde. Tavuğu buradan vereceğiz. Hani tenekede tavuk gibi kazığa tutturmayacağız da direkt asacağız. Heh. Anne yapıyorum bu işi. Heh. Ya bu şekilde olduğu zaman şey olmuyor. E, yanma riski olmuyor. Çünkü kapağı olduğu için açıp bakabiliyorsun. Anne istersen dışına bağla onu. Tel istersen ben kaldırayım havada. Sen havada bağla. Ağırlığını vermesin.
Hı.
Dur bir saniye. Al teyze tutsana yok. Bağla.
İyi mi yüksekliği?
Yüksekliği şu an iyi.
Bırak.
Ya bu yöntemi bakalım deniyoruz ama inşallah tutar. Güzel olur. Ben tutacağına inanıyorum ama. Ya bu konularda babama çok güveniyorum. <laughs>
Benim fikrim de o.
Ya fikir anne fikri de uygulamayı annem şey babam geçirdi.
Tamam mı?
Şu an tamam. İçindeki patates var. Domates var, soğan var. Şimdi kapağını kapatıp bekleyeceğiz artık. Beklemeye geçeceğiz.
Köy. Ah, oldu. Oldu.
on numara oldu.
Kenarlarına odunlara.
Dışı yanmaz değil mi ana?
Yansın oğlum, bunu sardık ya zaten. Sabun sıvadık.
Sabah suladık ya.
Heh.
Böyle olmaz.
Şimdi oldu.
Gel bak bakalım buralardan. İncilerden şuraya koyalım. Tam saate bak bakalım.
Saat mi? Saate bakayım. Saat e, biri yirmi geçiyor.
Yanıp yanmadığını buradan görürüz.
Aynen aynen. Aç bakayım kapağını. on numara.
Öbür türlü tersine kapayalım.
Tersine kapıyoruz. Yanıyor bu sefer.
Olmaz. Bu çok güzel olur.
Heh. Şöyle de göstereyim.
Öne altına gidelim. Burasını çekelim. Dumanlar gözümü yaktı.
Çok duman oldu ya.
Bu yanda olsun. Ay, bu nereye?
Evet arkadaşlar, yaklaşık iki buçuk saat sonra tavuğumuz pişti. Hemen size göstereyim. Şöyle tenekeden daha iyi oldu. Ya bunun dibine su koyamadık. Aklımıza gelmedi daha doğrusu. Su koysaydık, bir de şunu demire telle bağlasaydık tavuğu daha iyi olacaktı da bu seferlik acemine geldi. Bir dahakine daha iyisini yaparız. Ama çok güzel oldu. Ha, kül oldu. <laughs> Şurada da U T V'ler gidiyor. Yakınlaşacak mı bakalım? Aynen. Kızarmış mıdır hadi? Ha. Nasıl olmuş anne?
Lokum gibi olmuş. Ya ben yaptım. Güzel değil mi?
İyi. Baksana.
Tuz açık sıcak.